Stick War Legacy'de misyonları kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oğlum efsane. Oy oğlum bu sandık. Ha, efsane oldu ya. Neyse abi. Hadi. Hadi otuz ikinci misyon. Başlayalım abi. Bu arada arkadaşlar hızlı başladık biraz. Oh, oğlum üç tane dört tane misyon oynarsak var ya. Bir tane şundan. Full dört tane güzel. Bu ne? Hmm. Neden Spearton öfkesi verdi ben onu anlamadım. Muhtemelen başta okumadığımız içindir. Ama sorun yok, ileriye doğru gidiyoruz. Hadi abi hadi, sabah oldu. Madencilerin içerisinden geçiyoruz. Aha da güzel. Biri gitti. Sen yani bir abi seni ben bir ortadan kaldırabilir miyim? Güzel. Oo bu ne? Bu ne abi? Sen bir saldır en iyisi. Ya da bir saldırma, geri kaç. Oğlum hayır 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 hayır. Bak bizim işimiz. Oo, Spearton sürüsü. Efsane abi, saldıracağız abi. Ne olur ne olmaz bilmem ama alacağız. Hadi. Oğlum oy of. Oğlum bizimkilere öfke basayım mı? Basayım bence, yoksa bizim için kötü olacak. Ya da en iyisi onu arkadan dolaşıp öyle saldırabiliriz. Öfkeye basıyorum la. Yeter. Bir tane güzel abi. Oğlum sen de öyle bomboş dikiliyorsun. Şunu bir oğlum hayır bir aslında arkadan sen bir geri çekil. Seni ver bana baba, birini verin. Sen gel benimle. Siz saldırın. Oo, onu şimdi ben bir şaşırtayım. Abi şuradan. Şimdi şuradan. Güzel abi, kaçıyorlar. Mızraklarınız varsa saldırın. Yoksa hiçbir şey olmaz. Tamam mı? Abi hadi. Bitti birinin işi. Hadi. Hadi abi hadi. Abi hadi. Birinin içerisinden geçmeyi nihayet bizim adamlar başardı. Oo, çok gitti abi. Biri kaldı, o da şimdi gider muhtemelen. Şunları ben bir içerisinden geçebilir miyim? Eh evet, kaçtılar. Şimdi bizim adamlar bence yeterince var. Sabahtan beri git gel yapıyoruz. Abi güzel. Oğlum siz saplamayı mı öğrendiniz lan? Hani sadece öfke verince siz saplıyordunuz. Neyse ben bunları bir tanklarım. Onun yerine siz de orada saldırın. Bir bu heykeli falan hepsinin içerisinden geçin. Hadi abi hadi. Zaten onların takviye kuvvetinin o kadar da büyük olacağını düşünmüyorum. Kaçın abicim. Arkadan saldırırız derken iki tane yiğit Spearton'ımız gitti. Sorun yok. Şimdi saldırabilirsiniz. Abi diğerinin içerisinden geçmeyin en azından. Oğlum bir tane oka gitti.
Güzel. Seni arkalayabilir miyim? Oğlum hayır. Son. Güzelsin abi. Şunun da bir içerisinden geçersek. Güzel. Bizim adamlar muhtemelen halletmiştir. Harika. Bitti abi. Bitti abi. Bu misyon da böyleydi. Devler kısmı biraz zordu. Onu da hızlı bir şekilde halletmiş bulunmaktayız. Tamamdır. Güzel. Güzel abi. Harika. Efsane. Mükemmel. Reward. Reward'ı almayalım biz. Misyon otuz üç. Al bakalım. Şunu bir fullleyelim. Şunu bir fullleyelim. Başlayalım. Gün doğarken saldırıdan kurtulun. Hmm. Ben biraz kasılayım abi. Son bir dakikada saldırırız. Tamam abi, bence yeterince ordumuz var. Saldıralım gitsin. Hadi. Oha. Oha. Çok büyük ama ben bir öfkeyi bence basmasaydım da olurdu da neyse. İşimizi şansa bırakmayalım. Bizimkilerden sadece birkaç tane kayıp. Çok iyi, efsane. Hatta mükemmel abi. Hadi bir tane daha oynayalım abi. Yetişirse bir tane daha oynarız. Hiç sıkıntı yok. Tamam abi, devam edelim. Ve misyon otuz dört. Al bakalım bizi. iki yirmi miner'la başlarsın diyor. Başlayalım. Hı. Insane modda şunları fullleyelim. Hadi bakalım abi. Şuna bir tane atalım. Hadi. Güzel. Hazır mısınız? Başlayalım o halde. Düşman heykelini yok et. Saldırın aslanlarım benim. Zaten bunlar ölünce de şey ölü çıkacak. Bu da bizim işimize gelecek tabii ki. Tamam abi, on on beş. Büyük ihtimalle bizimkileri öldürecekler. Ama öldürdüklerini pişman olacaklar. Güzel. Hadi abicim. Yaparsınız siz. Oy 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 oy. Şuraya bak, şuraya bak. Bizim elemanlara bak. Oğlum hadi. Yenersiniz. Ben de diğer taraftan zaten. Oğlum bir dakika lan, unutmuşum. Şunları bir yok edebilir miyiz?
Saldırın. Güzel. Bu arada bu erkek kemik kostümüyle bizi öldürürsek bizim yerimize zombi geliyor. Bu da iyi bir şey. Tamam aslanlarım benim. Şimdi şunları da bir aha da bir dakika boşa gitti. Şunların içerisinden geçebilir miyiz? Oğlum hayır. Adam bana tek attı. Ama bizimkiler halleder. Bir dakika şöyle bir, bir tane bunu aha da aha da. Güzel. Oğlum kafa atma lan bana. Bir dakika. Güzel. Oğlum hepsinin içerisinden geçtik. Kaçıyor musunuz? Biz de bir geri çekiliriz. Tamam. Şimdi güzel bir saldırı ve hiçbir şey yapamadan öldüler. Tamam abi, bu sesler nereden geliyor? Bitti abi, bitti. Takviye de çağırsalar artık geri maçı çeviremezler. Oğlum büyücü olmasın diyecekken büyücü de geldi. Büyücünün içerisinden ben kendim geçeceğim. Şunu bir tanesini ver bana. Şöyle bir tane aha da hayır. Hayır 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 hayır. Bir ben bunun bir içerisinden. Oğlum hayır. Olan aha da seni şaşırttım. İçerinden geçtim. Devin de içerisinden geçmiş bizim adamlar. Oğlum harikaydı. Kanala abone olmayı, like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın, iyi bakın.